Arkadaşlar merhabalar. Öncelikle eski daha önce çekilmiş olan videoların altına yorum yapan sevgili değerli arkadaşlarım. Videolardaki yorumları sonradan gördüm. Hepinizden çok özür diliyorum. Hepinizin yorumu orada çok kıymetli, çok değerli benim için. Gördükçe, fark ettikçe cevaplamaya, geri dönüş yapmaya çalışıyorum. Tabii ki takdir edersiniz ki hem çalışıp bu işi ekstradan da bunu yapmak elbette ki hani vakit, zaman buldukça anca yapabiliyoruz. Bu yüzden affınıza sığınıyorum dostlar. Ve ikiz alevler hakkında <clears throat> uzun zamandır video çekmedim. En son video belki bir aydan fazla olmuştur. Aslında biraz kenardan gözlemlemek istedim. Burada birebir seansta da hani çalışmalarda da ikiz alev konuları geliyor. Burada da çalışıyoruz, birebir görüyoruz. O insanların ne sıkıntılar çektiğini, ne acıların içinde olduğunu, bazı sahte ikiz alev durumları, kendini ikiz alevini zannettiğinin aslında bir ruh eşi olduğunu buralarda gözlemliyoruz. Birazcık aslında kolektifi de kenardan gözlemlemek istedim. Çünkü buna bağlı tabii ki birçok <clears throat> saygıdeğer aynı meslektaşlarımız bu konuyla alakalı bilgiler bırakıyor. Her yerden bunu araştırıyorsunuz. Araştırınız da tabii ki. Her taraftan alacağınız bir mesaj sizler için çok değerlidir. Her yerden cevap gelir sorunuza, kafanızdaki bir çözemediğiniz duruma. Ama benim burada anlatmaya çalıştığım bu ikiz alev durumu <clears throat> kişi kendini ikiz alevi olduğunu anladıktan sonra, bu durumu yaşadığını idrak ettikten sonra asla bu üzüntü, kaygı, endişe, keder içinde olmamalı. Çünkü bu bir ilahi aşk. Bu bir çok üst boyut bir aşk. Beşeri bir aşk değil. Tensel, beşeri isteğin, arzunun olduğu bir aşk değil. Tabii ki o da yaşanır. O ayrı bir şey. Ona bir şey demiyorum. Bunu yaşayanlar da var. Tensel birleşme yaşamayan da var. Hani o bir araya gelemeyen ikiz alevler de var. Ama burada benim dikkat çekmeye çalıştığım nokta, eğer siz gerçekten ikiz alevinizi bulduysanız, bununla karşılaştıysanız, siz o çok üst boyut frekansın içine de girmiş oluyorsunuz ikiz alevinizle birlikte. Ve o frekansın içinde olumsuza dair hiçbir şey yok.
Tabii ki ilk karşılaşma anı sonrasında bir takım ikiz alevlerde bu çok yaşandı. Birbirini tekrar geri itme ve bir ayrışma, birbirinden bir kopuş. Aradan uzun zamanda geçse, misal hani 6 aylık, 7 aylık, 1 senelik bir durum bile geçmiş olsa belki daha da uzun vadelerde tekrar geri dönüşler, bir kavuşmalar yaşandı. Çünkü ikiz alevden kopuş yok. İkiz aleviniz sizin bir uzvunuz gibi düşünün. Burada uyanışa geçen taraf kim ise şayet ana kumanda onda arkadaşlar. Bu durumu yönetecek olan da o kişi demek. Şimdi bunu neden böyle söyledim? Benim ofiste çalıştığım üzerinde bir ikiz alev durumu var ve kişi aslında ana kumanda olduğunu fark etmeden sürekli diğer tarafın büyümesi için bekleyen, diğer tarafın ruhani anlamda büyümesi için hiçbir şey yapmadan hani onun büyümesini bekleyen bir danışanım oldu. <clears throat> Aslında burada kumanda sensen. Hani o uzvunu hareket ettirecek olan sensen şayet ondan bir şey bekleyemezsin. Bu hata oluyor. Burada bir taraf bir taraftan daha bir farkındalığa erişmiş ise yönetmek, kontrol etmek, diğer aşağıda kalan parçasını da büyütmek, aynı seviyeye getirmek görevi ona düşüyor. Siz aşağıdaki seviyesi daha aşağıda olan parçanızdan bir takım beklenti içine girerseniz burada süreç aynı arada kalıyor o zaman. Süreç ilerleyemiyor, tıkanıyorsunuz. Ondan beklenti içine girmek, onun bir şeyler yapacağını beklemek sizin kolunuzun sizden ayrı hareket etmesi gibi. Yani eğer siz komut verirseniz kolunuz, eliniz hareket eder bakın. Ya da bacağınız. Onu da bir uzvunuz gibi düşünün. Siz ana kumanda sizsiniz. Sizin diğer ruh yarınız o. Başka bir bedende hayatı deneyimliyor. Evet, ama sizin diğer ruh yarınız. Sizden karşılaştıktan sonra, siz o birbirinize akma durumu gerçekleştikten sonra artık o sizin kontrolünüz dahilinde çok daha hızlı bir şekilde büyüyebilir. Bu durumu birçok ikiz alev diğer ikiz alevine belki bu durumu anlatmadı. Benim bu ofiste yaşadığım olaydan size örnek gösteriyorum çünkü bunu. O kişi ne yaşadığını bilmiyorsa diğer parçanız, bunun çok özel bir deneyim olduğunu bilmiyorsa burada sizin istediğiniz gibi hareket edemeyebilir. Sizin beklentilerinizi karşılayamayabilir.
Belki de diğer parçanız biraz daha aşağıda egosal durumlar yaratabilir. Kırgınlıklar içine girebilir. Burada ilk uyanışa geçen tarafın üzerine biraz daha sorumluluk düşüyor diyebilirim. Diğer parçanızı çok fazla sık boğaz etmeden, ona biraz zaman tanıyarak, onun o büyüme sürecinde yanında olarak ve bunun çok özel bir durum olduğunu idrak ederek, ona da idrak ettirerek bu süreci atlatırsanız aslında ruhani boyutunu daha güzel içselleştirmiş olursunuz. Yoksa diğer türlü dünyevi duygularla hırpalanırsınız, hırpalarsınız karşı tarafı da. İki taraflı bir hırpalanma olur o zaman. Sizler yaratıcının özel kıldığı ruhlarsınız ki sizler ikiye bölünerek bu deneyimi yaşıyorsunuz burada. Yaratıcının dünya ana üzerinde elinde çok büyük bir kozudur ikiz alevler. İkiz alev enerjisi, ikiz alev birlikteliklerinde çıkan o yoğun sevgi, o yoğun duygular dünya anamızı yıkayacak, dünya anamızı temizleyecek, dünya anamızı dengeye getirecek çok güzel bir frekans, çok güzel bir sevgi akışı olacak. Bunu sizlere bahşettiyse ve siz bu duruma nail olduysanız burada mutlu olmanız, bunun tadını çıkartmanız, bunun huzurunu yaşamanız gerekir. Buna bakış açınız da çok önemli tabii ki. Böyle bakarsanız bu durumu daha güzel, daha şevkle atlatırsınız. Ama ikiz alevimden kavuşamadım veyahut da ondan görüşemiyorum gibi dünyevi ızdırapları içinde barındırarak bir bakış açısı geliştirirseniz burada aslında diğer tarafınızı büyütmeniz gerekiyorsa, ruhani anlamda onun da büyümesi için yardımcı olmanız gerekiyorsa bu görevlerinizi tamamlayamazsınız. Yani aslında sizin yapmanız uyanan taraf, bilinçli olan taraf, komuta elinde olan taraf, diğer parçasına yardımcı olmak, diğer parçasını da aynı seviyeye taşımak. Dostlar, kavuşamama bu yüzden gecikiyor. Bir araya gelememe bu yüzden gecikiyor. Siz komuta tarafsanız şayet ve eğer diğer parçanızdan beklenti içine girdi, onu zorluyor iseniz burada kavuşma olmaz. Olamayacaktır da. Siz bir şeylerin farkına varıp onu büyütmeniz gerektiğini, ruhani anlamda neyi niçin yaşadığını anlamasını sağlamanız gerektiğini ve burada adım atacak olan kişinin siz olduğunuzu daha yapıcı, daha sevgi dolu, diğer parçanıza karşı daha merhametli, bu şekilde bir tutum içinde olmanız gerekiyor.
Bu durumu yaşayan sevgili dostlar, tabii ki şu anki bir tıkanmışlığın içinde olabilirsiniz birçoğunuz. Belki de yoruldunuz artık. Yani bu süreç uzadıkça uzuyor, yoruldunuz. Bıkkınlık geldi. Çaresizlik içindesiniz belki. Çünkü bir belirsizlik içinde yuvalanıyorsunuz. Netleşmeyen bir şeyler var. Ama bilin ki çok şahane bir durumu deneyimliyorsunuz. Siz yaratıcı katında özel olan ruhların ikiz alev olma durumunu deneyimliyorsunuz burada. Göreviniz ağır, göreviniz zor, evet. Zor bir görevi alıp geldiniz buraya. Demek ki sizler çok büyük ruhlarsınız ki bunu deneyimliyorsunuz. Bu şekilde bakın, kendinizi ikiz alevle ödüllendirdiniz. Yaratıcı sizi ikiz alevle ödüllendirdi. Bu büyük aşkla ödüllendirdi. Ya, ikiz alevin maksadı neydi zaten? İlahi aşkı hissetmek, yaşamak, yaşattırmak, tattırmak. Bunu deneyimlemek ve insanlığa bunu anlatmak. Sizin göreviniz bu. Bu uğurda elbette ki dünyasal bir takım zorluklarınız olacak. Önünüze engeller çıkacak. Tabii ki düşüp kalktığınız anlar olacak. Ve o süreç içinde ikiz alevinizle belki bir arada bozulmanız, görüşmemeniz olacak. Birbirinizi ittiğiniz anlar olacak. Eğer tam anlamıyla kişi kendini her haliyle kabule geçemediyse ikiz alevini gördüğü zaman kendini aynalayacağı için bir itici gelebilir ona. Bazı dönem dönem. Burada bir kopuşlar yaşanabilir. Birbirinden bir uzaklaşma yaşanabilir. Sonrasında geri bir kavuşma olabilir. Bunların hepsi bu süreçte olan şeyler. Ve sizlerin asıl bekletilme maksadınız, siz kendinizin tam anlamıyla farkına vardınız mı? İkiz alev ne demek? Bunu tam idrak edebildiniz mi? Ve siz ikiz alev niçin oldunuz? Dünyanıza katkınız ne kadar büyük? Bunun tam anlamıyla farkında mısınız? İşte bu bekletilme aslında bunu idrak edemeyenler için. Eğer bu idrak seviyesi gelişirse, bunu tam anlamıyla idrak ederlerse daha hızlı bir şekilde, daha fazla bir şekilde ikiz alev karşılaşmaları, o zorlu sürecin içinde yuvalanıp giden durumlar daha bir düzene girecektir. Her şey daha oluruna geçecektir.
Bu tabii ki o karşılaşma anı ikiz alevlerin, birçok ikiz alevler karşılaştı. Hayatlarında başka başka insanların olduğu bir hayatı yaşarken karşılaştı. Şöyle örnek vereyim, biraz daha açayım burayı. Misal evlisiniz, ikiz aleviniz de evli ve siz birbirinizi gördüğünüz andan itibaren, hani hep bahsediyorum, iki ayrı bardaktaki suyu bir kaba boşalttığınız anda aynı bardaktaki suyu o kaptan tekrar geri o bardağa boşaltamazsınız arkadaşlar. O birbirine aktı, birbirine kaynadı, karıştı artık. Aynı onun gibi bir durum gelişiyor. Ve işte asıl zorlu süreç burada başlıyor. Evli, sorumlulukları var, çocuğu var, eşi var ama bir yandan da ikiz alevi ile karşılaşmış, ikiz alevi aşkını içinde hissetmiş ve düştüğü durum burada ne yapabilir? Nasıl çıkabilir bu sürecin içinden? Burada aslında en çok şunu yapmalısınız. Siz orada ruhani boyutta bambaşka bir şeyi deneyimliyorsunuz. Aslında sizin vitrinlik başka bir hayatınız varken arka planda da bambaşka bir hayatın içine çekiliyorsunuz. Evet, eşiniz var, çocuğunuz var, sorumluluklarınız var, bir düzeniniz var. Belki bu düzeni yıkamayacaksınız, bozamayacaksınız. Ama sizin illaki her ikiz alevle birleşmeniz, evlenmeniz, bir arada yaşamanız gerekmiyor ki arkadaşlar. Birçok kişi, birçok ruh bu ikiz alev durumunu evet başka bir hayatı yaşarken böyle deneyimleyebilir. Bir tensel kavuşma olmadan sen ruhani boyutta o aşkın büyüklüğünü hissettin mi? Evet. İlahi aşkı iliklerine kadar hissettin mi? Evet. Bunu sana yaşattı mı? Yaşattı. O senin içinde zaten senin bir parçandı, geri geldi, seni tamamladı mı? Evet. Sen onun parçasıydın. Ondan karşılaşma anında o tamamlandı mı? Evet. Tamam işte. Daha ne? Burada evlenmeniz gerekmiyor. Burada bir araya gelmeniz gerekmiyor. Siz zaten ruhun ikiziydiniz. Ruhlarınız bir araya geldi. Siz başka başka bedenlerde başka hayatları deneyimlerken ruhunuz kaynadı birbirine.
Ve siz fiziksel bedenlerinizdeki başka hayatlarınıza bu şekilde devam edebilirsiniz. Tabii ki bu size kalmış bir şey. Orada birleşme, o ikiz alevinizle tamamen kavuşma yaşıyor iseniz şayet hayatınızdaki insanları üzmeden, onları yıpratmadan bu devam etmek istemez, burayı bitirebilirsiniz. Ama hayat planınızda, bakın tekrar söylüyorum, siz bu şimdiki hayatınıza, hayat senaryonuza neyin altına imza attıysanız burada onu yaşayacaksınız. Evet, bir karmik ilişki yaşarken, bir karmik hayatınız burada devam ederken ikiz alevinizle karşılaştıysanız ve o karmik bağlantınız bitmediyse hala o kişiyle daha devam etmeniz gereken zamanlarınız varsa o hayatınızda o insan kalacak. Siz ruhen o büyük aşkı yaşamış, tatmış, bunu deneyimlemiş olacaksınız bir yandan. Bir de şöyle bir gerçek var ki burada her ruh karmik ruh eşini ile karşılaşmadan, ruh eşi tarafından hırpalanmadan, ruh eşi tarafından zorlu bir hayat yaşamadan gerçek ikiz aleviyle karşılaşma olmuyor. İlla ki hayatınızda sizi zorlayan bir ruh eşiniz olması gerekiyor. Bu eşiniz olabilir. Bu çocuğunuz olabilir. Bu babanız olabilir. Bu başka bir insan olabilir. Hayatınıza giren sevgili olabilir. Bunu yaşayıp bunu deneyimledikten sonra o ikiz alev hayatınıza geliyor. Yani o aşamaya çıkıyorsunuz. O bulunduğunuz frekansta hani sizdeki o değişim, dönüşüm, sizdeki o törpülenme diyelim buna ya da işte şekillenme diyelim, gelişme, büyüme diyelim, olgunlaşmak diyelim. Bu durum yaşandıktan sonra ikiz alev karşılaşmaları yaşanıyor. Siz hayatınızda zorlu bir ruh eşiniz ile evlendiyseniz ve onun tarafından hırpalandınız, olgunluk seviyesine getirildiniz, hamdınız, piştiniz ve ikiz alevinizle karşılaştınız. Tamam. Burada yaşadığınız o hislerin aslında dünyevi aşk ile ne kadar farklı olduğunu, dünyevi beşeri sevginin, beşeri aşkın, beşeri tensel temasın çok çok daha üstünde farklı bir şey olduğunu, bu ikiz alev aşkının daha üst boyut, daha ilahi, yaratıcının aşkı, Evet, yaratıcının aşkı, yaratıcıyı görmek. Her yerde yaratıcıyı görmek. Her yere, her şeye yaratıcının aşk ile bakmak. Bu seviyeye gelebilmeniz için zaten siz biri tarafından böyle zorlanmanız gerekiyordu. Bu olgunluk, bu pişme olmadan o seviyeye çıkamıyordunuz. Tabii ki birçoğunuz şu anda evliyken bu ikiz alev karşılaşmalarını yaşadı. Böyle gelen vakalar çok oluyor bana. Evliyim, ne yapabilirim? Mesela. Evet, sen evlisin, karmik bir bağlantın var. O kişiyle senin buradaki anlaşman, hayat planındaki anlaşman ne kadar sürecekse sen o insanla bir arada kalacaksın. Ama bir yandan da ikiz alevine kavuştun. Ne yapabilirim? Sen ruhani boyutta o aşkı hissettin, yaşadın. Evet, o ruhani boyutta yaşadığın bir durum. Bir tanrıya olan aşk gibi, yaratıcıya olan aşk gibi. Bu ilahi boyutu. Senin illaki ikiz alevinle hemen evlenmen gerekmiyor. İkiz alevin eşini bırakıp ikiz alevinle buluşman, birleşmen gerekmiyor arkadaşım. Bunu sen hayatındaki karmik bağlantını, karmik ilişkini şifalandırmak için devam etmen gerekiyor ki o insan hayatında kalıyor hala. Maalesef ki böyle. Evet arkadaşlar, burada çok sürecin uzamasının aslında bilinçte ve idrakta biraz gecikmelerin olduğundan kaynaklı olduğunu bilin. Ne kadar çok bu durumu idrak ederseniz o kadar çok çözülmeler, rahatlamalar olacaktır. Bu konuyu daha detaylı tekrar tekrar konuşacağım. Video çekmeye çalışacağım. Çünkü bu konu hakikaten çok kafa karışıklığı da yapılıyor. Çok da bu konuyla alakalı bilgi isteyen, şaşırmış durumda olan canlar var biliyorum. Hepinizi saygı ve selamla selamlıyorum dostlar. Şimdilik bu kadar olsun. Başka bir zaman tekrar görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.